Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yine Kodu Game Lab'da hazırladığım kolay ama eğlenceli bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün bir labirent oyunu yapacağız sizlerle birlikte. Ee, yine yapım aşamasını, oyunumun yapım aşamasını iki video halinde çektim. O birinci bölüm video. Ee, bir de ikinci bölüm videom olacak dediğim gibi. Birinci bölüm videomda daha çok tasarımsal özelliklerini halledeceğim. İkinci bölüm videomda da e, programlama kısmını halledeceğiz. Şimdi gelin oyunumuzu bir açalım ve görelim neler olduğunu. Kısaca da bahsedeyim ben. Şimdi oyunumuzun böyle bir arayüzü var. Gezgin karakterim var. Gezgin karakterin bu labirentlerin içinde doğru yolu bulup kaleye ulaşması gerekiyor oyunu kazanabilmek için. Ama bu yollardan geçerken şuradaki kayalara çarpmaması gerekiyor. Çarparsa görünmez hale geliyor. Ee, tekrardan görünür hale gelebilmek için de şuradaki gördüğünüz kalp karakterlerini yemesi gerekiyor. Ee, yollarda ilerlerken hangi yola gideceğini seçebilmek için gezgin karakteri, tosbağa karakteri. Bakın şuradaki tosbağa karakterlerim sorular soruyor ona bir takım. Ee, eğer doğru cevabını biliyorsa doğru yöne ilerliyor. Yanlış cevabını bilirse de yanlış yöne ilerleyip oyunu kazanamamış oluyor haliyle. Ee, doğru yöne ilerlediğinde şuradaki elmaları yemesi gerekiyor ve bu elmalar her biri doğru yediği elmalar on puan kazandırıyor. Yanlış elma yerse de beş puan eksilmiş oluyor puanından. Şimdi oyunumuzu bir çalıştıralım, görelim. Hemen oyunu çalıştırmak için oyunu başlat play tuşum var. Buna tıklıyorum ve oyunum başlamış oluyor. Biraz yakınlaştırıyorum mouse'umun tekerleğiyle. Bakın şimdi benim gezgin karakteri yön tuşlarımla hareket ediyor. Şimdi yön tuşlarımdan ileri yön tuşuma basıyorum klavyemdeki. Buradan dolaşabilirim ama görünmezlik özelliğini görün diye kayalardan bir tanesini çarpacağım. Bakın gördüğünüz gibi görünmez hale geldi. İleri gidiyorum. Bakın bana şurada tosbağa karakteri soru soruyor. Diyor ki iki artı iki kaçtır? Ben sırf örnek olsun diye basit tarzda bir soru yazdım. iki artı iki kaçtır diyor. Ben bunun cevabının dört olduğunu biliyorum. Bu yüzden bu taraftan ilerlemem gerekiyor. Ama bir yandan da görünür hale gelmem lazım. Görünür hale gelmek için de şuradaki kalp karakterlerimi yemem gerekiyor ve görünür hale geldim. Şimdi geldim, dört olduğunu biliyorum dedim. Bakın ilerliyorum. Çarptığım zaman gördüğünüz gibi on puanı almış oldum. Eğer ki ben bunun cevabını bilmiyorsam haliyle şuradaki Mavi olan elmaya doğru gideceğim. Bunu alırsam da ne yapacaktı? beş puan azalacaktı ki azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi geri geliyorum. Doğru yolun neresiymiş o zaman benim? Kırmızı elmamın olduğu yermiş. İlerliyorum. Yine bir kaya çıktı karşıma. Çarpıyorum. Tekrar ilerliyorum. Ve tosbağa karakterim bana bir tane daha soru yöneltiyor. altı eksi üç. Yani altıdan üç çıkarsa kaç kalır? Ben bunun cevabının üç olduğunu biliyorum. Yani sağ tarafa dönmem gerekiyor. Sol taraftaki elmam o zaman benim yanlış olan elmam oluyor. Yani buna çarptığım zaman eksi beş puan olmuş oluyor. Puan kaybetmiş oluyorum. İlerliyorum. Puan kazanmak için elmama çarptım. Tekrar ilerliyorum. Görünmez haldeyim. Görünür olabilmek için kalp karakterime çarpıyorum ve görünür oldum. Şimdi bakıyorum, gidebileceğim tek yön burası var. Sola doğru döndüm. İlerliyorum şu an. Tekrardan açık olan yönüm sol taraf. Yine ilerliyorum. Kaleye çok az kaldı. Yine açık olan taraftan sol yapıp dönüyorum. Şimdi geldim ama fark ettiğiniz gibi bana oyun, oyunu kazandın diye herhangi bir e, bildirim gelmedi. Oyunu kazandın diyebilmesi için de benim kale karakterime çarpmam gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi oyunu kazanmış oldum. Şimdi E S C ile çıkıyorum. Hemen kısaca, çabucak e, oyundaki görselleri, yani zemini ekleyeceğim, büyüteceğim, patika ekleyeceğim. Şuradaki gördüğünüz duvarların hepsi birer patika. Ve diğer nesne gibi, gezgin gibi karakterlerimizi ekleyelim. Sonrasında da ikinci bölüm videomuza geçelim. Yeni bir Kodu Game Lab e, oyun sahası oluşturabilmek için şuradaki ana sayfaya tıklıyorum. Yeni dünya diyorum. Boş dünyayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir zemin karşıladı bizi. Öncelikle zeminimizi bir silelim. Olan, var olan zeminimizi. Bunu silebilmek için ne yapıyordum? Zemin fırçası aracıma geliyorum. Bir kere mouse'umla sol tıkladım. Bakın şurada sol taraf beni yönlendiriyor. Var olan bir zemini silebilmek için mouse'umun sağ tuşuna basmam yeterli diyor. Geliyorum, mouse'umun sağ tuşuna basılı tutuyorum ve siliyorum. Şimdi ne yapacağım? Bir zemin ekleyeceğim. Kendime göre bir zemin ekleyeceğim. Bunun desenlerini belirleyebilmek için bakalım. Bakın şu an yirmi numaralı zeminimiz seçili. Zeminler, zemin desenleri arasında geçiş yapabilmek için de e, yön tuşlarımı kullanıyorum.
Bakın sağ tuş ileri gidiyor, sol tuş geri gidiyor. yirmi numaralı zeminimi ben seçmek istiyorum. Bunun için Enter'a basıyorum. Şimdi var olan zeminimin kare boyutu çok fazla küçük. Ben bunu biraz büyütebilmek için yine sol taraftan yardım alıyorum. Fırça boyutunu değiştirmek için sağ sol yön tuşlarını kullanabilirsin diyor bana. Büyütüyorum, büyütüyorum. Sağ yön tuşuma basarak. Şimdi kocaman bir şey oldu. Bakalım dünyamın içerisinde. Bakın şu an e, dünyayı uzaktan görebilmek için mouse'umun tekerleğini kullanıyorum. Yakınlaştırıyorum, uzaklaştırıyorum tekerlekle. Klavyemden boşluk tuşuna basılı tutarak bir yandan da sol tuşa basılı tutuyorum ve dünyayı biraz yukarıya doğru sürüklüyorum. Zemini bu şekilde ha, ben biraz daha büyütmek istiyorum aslında var olan zeminimi. Çünkü kocaman bir labirent olsun istiyorum. Biraz daha büyütürsek tamam. Şimdi bu kadarlık bir zemin aslında benim için yeterli. Zemin ekleyebilmek için, bakın yüzey ekleyebilmek için yüzey ekle ve boya mouse'umun sol yön tuşuyla. Bir kere mouse'umdan sol tuşa tıklarsam bir zemin eklemiş oluyorum. Güzel. Şimdi e, patika aracımla duvarlar ekleyeceğim. Labirentimin e, köşe kenarlarını ayarlayacağım. Bunun için de ne yapıyorum? Patika aracıma geliyorum öncelikle. Bir kere mouse'umla sol tıklıyorum. Şimdi geldim. Normalde patika aracını eklerken bakın şu şekilde ince bir şey ekleyecek. Yaklaştırıyorum. Bakın ince bir şey ekleyecektir. Biraz zeminini taşıyayım. Boş tuşuma basılı tuttum. Ve bir yandan da mouse'un sol tuşuna basıyorum ve zemini sürükledim. Şimdi ben bu şekilde ince bir patika eklensin istemiyorum. Duvar şeklinde kalın olsun istiyorum. E S C'ye bastım. Şuradakini de silmek için üzerine geliyorum mouse'umla. Bir kez sağ tıklayıp sil diyorum ve sildim. Şimdi duvar ekleyebilmek için geldim. Eklemek istediğim yere mouse'umla bir kere sağ tıkladım ve duvar ekle özelliği geldi. Tıklıyorum. Duvarımın bir köşesi oluştu. Çekiyorum ileriye doğru. Ekledim. Devam ediyorum aslında. Şöyle. Şuradan. Tekrar ilerliyorum. Biraz uzaklaştırayım. Şimdi böylelikle çevrelemiş olduk.
E S C'ye bastım ve var olan patikayı bırakmış oldum. Şimdi ne yapacağım? Labirent için kıvrımlar oluşturmam gerekiyor. Bu kıvrımlardan, bu kıvrımları oluşturmak tamamen size kalmış. Ben kendi kafama göre bir şeyler çizeceğim. Hala patika aracım seçiliyken geliyorum yine, uzaklaştırıyorum biraz. Sağ tıklıyorum duvar eklemek için. Herhangi bir yerden duvar ekle dedim ve oluştu. Şuradan şu şekilde bir kare oluşturdum. Tekrar E S C'ye tıklıyorum. Şimdi ne yapalım? Bir Y şekli çizecektik. Yanlış yaptık. E S C diyorum. Var olanı silmek için ne yapıyordum? Yakınlaştırdım mouse'un tekerleğiyle. Üzerine geldim. Del dedim. Del tuşuna bastım. Devam ediyorum patikayı eklemeye, duvar eklemeye daha doğrusu. Herhangi bir alan üzerine geldim. Duvar ekle dedim. Seçtim. Devam ediyorum eklemeye. Mouse'umun sol tuşuna basıyorum ve bu şekilde eklemiş oluyor. Tamam. Tekrar E S C'ye basıyorum. Duvar ekle dedim. Biraz daha uzatabilirim. Duvar ekle. Tamam. Şimdi geliyorum. Tekrar devam ediyorum. Duvar ekle diyorum. Tamam. Şimdi labirentlerimizi oluşturduk. Neler ekleyecektik? Bir tane kale vardı. Gezgin karakterim vardı. Ee, iki tane tosbağa karakterim vardı. Kaya vardı, kalp vardı ve elma vardı. Bunların hepsi birer nesne olduğu için nesne ekleme aracına geliyorum. Bir kere mouse'umla sol tıklıyorum ve boşluğa tıklayıp önce ne ekleyeceğiz? Bir tane gezginimizi ekleyelim. Gezgin nerede? Burada. Ee, bunu sürükleyip zemin içerisinde konumlandırmak için mouse geldim karakterimin üzerine. Mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak bir yandan da tekerleğine basıyorum. Buraya doğru sürükledim. Bir tane kale karakteri ekleyecektim. Yine nesne aracımdayım halen.
Kale karakteri birer nesne. Şuradan kaleyi seçiyorum ve pardon yaklaştırıyorum, sürüklüyorum ve bunu da konumlandırdım. Biraz boyutunu büyütmek istiyorum kaleyi. Görülebilsin hareket ederken. Büyüt küçült seçeneğine tıkladım. Yön tuşlarımla, klavyemdeki yön tuşlarımla ilerliyorum. Bu kadarlık yeter. Çarpı basıyorum. Karakterlerimi eklemeye devam ediyorum. Biraz ortaya almak istiyorum ve gezgin karakterimi de aslında biraz büyütmek istiyorum. Çok fazla küçük. Görmekte zorlanıyorum. Üzerine geldim. Mouse'uma sağ tıkladım ve büyüt küçült dedim. Yön tuşlarımı kullanarak biraz büyüttüm. Tamam. Bir de tosbağa karakteri ekleyelim. Burada olması gerekiyordu. Evet, tosbağa. Bunun da boyutu küçük. Biraz büyütmek için aynı işlemi bunu da uyguluyorum. Mouse'umla karakterin üzerine sağ tıkladım ve büyüt küçült dedim. Yön tuşlarımla da ileriye basıp büyütüyorum. Şimdi konumlandırmak için ne yapıyordum? Mouse'umla üzerine sol tık basılı tutup çekiyordum. Bakalım. Şimdi ne ekleyecektik? Bir tane kaya ekleyeceğiz. Kaya çeşitleri var. Iceberg, tortul, volkanik. Ben normal kayayı ekleyeceğim. Şurada küçücük bir şey gördüğünüz gibi. Bunu da büyütüyorum. Daha rahat görüp hareket ettirebilmek için. Aynı işlemi buna da uyguluyorum. Çarpıya bastım. Aldım onu da bu tarafa getirdim. Devam ediyorum. Elma vardı ve birkaç tane ağaç vardı. Önce elmayı ekleyeyim. Elmayı da şuraya ekledi. Bunu da aynı şekilde büyütüyorum. Tutup buraya sürükleyeyim. Ağaç vardı. Şimdi ağaçların bir tanesini şuraya ekleyelim. Kopyala diyorum. Mouse'uma geldim. Karakterimin üzerinde sağ tıkladım. Kopyala diyorum. Bir tane şuraya eklemek istiyorum. Yapıştır dedim. Bir tane buraya eklemek istiyorum.
Zeminim biraz sağa doğru kaydı. Sola doğru alabilmek için boşluk tuşuna basılı tutuyorum. Bir yandan da mouse'umun sol tuşuna basılı tutup sürüklüyorum bu tarafa doğru. Birkaç tane daha ağaç eklemek istiyorum. Hazır kopyalamışken şuraya geliyorum ve yapıştır diyorum. Ağacın birini de buraya eklemiş olduk. Bir taneyi de şu köşeye ekleyebiliriz aslında. Tamamdır. Şimdi ne kaldı? Tosbağa ekledik. Kaya ekledik. Ağaçlarımızı ekledik. Kalp karakterimizi ekleyemedik. Nesnemizi ekleyemedik. Hala nesne aracı üzerindeyim. Bir boşluğa tıkladım. Şuradan sanırım. Evet, kalp. Gördüğünüz gibi kalp karakterim burada. Biraz boyutunu büyütüyorum. Çarpıya basıyorum. Ve bu şekilde sürüklüyorum biraz bu tarafa doğru. Tamam, tosbağa, elma, ağaç, kaya, gezgin ve kale karakterimizi ekledik. Şimdi e, yaptığımız tasarımlar bunlar da, eklediğimiz e, nesnelerin eklememiz gereken daha doğrusu hepsi bunlardı. Şimdi birinci bölüm videomuz burada son buluyor. E, aslında bu eklediğim nesnelerden birkaçını, yani kaya gibi, elma gibi bunları birkaçını e, kopyalayıp çoğaltacağım. Ama önce programlamam gerekiyor. Programlama aşamasında ikinci bölüm videomda gösterecektim. Şimdilik birinci bölüm videom bu kadar. İkinci bölüm videomda, programlama videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.